Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 21 Ağustos 2021 günlerden cumartesi. Bugün size AKP'deki, Erdoğan'daki öfke ve muhalefete karşı saldırgan tavrın sebebi olarak gördüğüm Ağustos ayında yapılan anketlerin ortalamalarını sunacağım. Önemli olduğunu düşünüyorum. Zira ortalama puanlara baktığımız zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin son seçimlere göre yaklaşık 4,5-5 puan, AKP'nin 10-10,5 puan kadar oy kaybettiğini görüyoruz. Herhangi bir anket firmasından bahsetmiyorum. Ağustos ayında yapılmış son anketlerin ortalamasından bahsediyorum. Ağustos ayında yapılmış anketleri size sunacağım. Aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimi olursa muhtemel adaylar konusunda da aynı anketlerin ortalamalarına bakacağız. Sizlerden ricam lütfen yayınlarımızı abone olarak izleyiniz. Mümkünse de bildirimlerinizi açınız. Niye önemli? Abone olduğunuzda, bildirimi açtığınızda yayınlarımız daha çok izleniyor. Çok izlenen yayınlara YouTube reklam yasağı koyamıyor. Reklam yasağı da troller her yayınımıza saldırıyorlar ve YouTube'a zararlı içerik bildiriminde bulunuyorlar. YouTube izlenme sayısı yüksek değil ise bunu hemen kapatıyor, sonra kontrol ediyor. Ama izlenme sayısı yüksek ise kontrol ediyor, sonra kapatıyor. Kontrol ettiğinde bir şey bulamadığı için bizim reklam gelirlerimiz havaya uçmuyor. Reklam gelirlerimiz bizim bu anketlerimizi ve yayınlarımızı yapmamız için hayati derecede önemli. Biliyorsunuz sizin sayenizde dünyada ilk ve tek araştırma şirketiyiz. Kendisini izleyenlerin, takip edenlerin finansı ile anket yapabilen tek firmayız. Gelirlerimiz gerçekten iki anketimizi yapmaya yetiyor normalde reklam yasağı almazsak. Ama reklam yasağı aldığımızda her reklam yasağı bize yaklaşık 2-3 bin liraya mal oluyor ve bunu biz bu sefer kendi bütçemizden karşılamak durumunda kalıyoruz ki o da bu kardeşiniz için zor bir durum açıkçası. O yüzden sizden ricam abone olunuz, bildirimlerinizi açınız. Mümkünse de açıklamalardaki katıl linkine tıklayarak bizim paralı e-bülten abonemiz olmanızı da rica ediyoruz. Ama bu mümkünse, tabii mümkün değilse zorlamayınız. Sevgili dostlar, isterseniz anketlere geçelim. Ben ekrandan çıkacağım her zamanki gibi. Siz rakamları göreceksiniz. Rakamlar burada. Yavaş geçeceğim ki durdurup büyütüp görebilirsiniz. Cep telefonundan izleyen arkadaşlar rakamları pek göremiyorlar. Durdurup görebilmeleri için yavaş yavaş geçeceğim.
Temmuz ayından itibaren almış Cumhurbaşkanlığı seçimlerini. Ona bakalım. Bakın burada çok kısa bir şey anlatacağım zaten size. Kırmızı renkli olan anketler İmamoğlu'nun Erdoğan'a karşı kaç puan farkla kazandığını gösteriyor. Sarı olan anketler ise İmamoğlu'nun Erdoğan'a karşı kaç puan farkla kaybettiğini gösteriyor. Gelin şöyle epeyce bir başa alalım alta. Bakın ta 2019'a kadar aldık. 2019'da Saros Araştırma, ORC Araştırma ve PR anket yapmış Ekrem İmamoğlu Erdoğan kıyaslamasında. Bakın şurada sadece PR'ın anketinde Ekrem İmamoğlu 2019'da önde çıkmış. ORC'de 16.7 puan geride çıkmış. Saros Araştırma'da 3.8 puan geride çıkmış. Saros Araştırma'da AK Parti için, AKP için anketler yapan bir firma seçim dönemlerinde. Şimdi kime çalışıyorlar açıkçası bilmiyorum. Devam edelim. 2020'nin ocağında Yöneylem Araştırma bir anket yapmış. 2.3 puan İmamoğlu önde çıkmış. Artı birin iki anketi var peş peşe. Şubat ve Mart'ta. Ekrem İmamoğlu geride çıkmış. Yöneylem'in bir sonraki araştırmasında Ekrem İmamoğlu 2.8 önde çıkmış. Sonra Yöneylem, Optimar, Avrasya bizim anketimizde 5.1 önde çıkmış. Artı 1'de 5.9 geride çıkmış. Aksoy'da 1.6 önde çıkmış. Optimar'da 8.3 geride çıkmış. Bakın bundan sonra neredeyse özellikle 2021'den sonra 2021'e gelelim. Şurası 2021. Bakın 2021'de bir kere artı 1'de, bir kere Optimar'da, bir kere Saros'ta, bir kere Metropol'de, bir kere Yöneylem'de, sonra yine Optimar'da, Saros'ta ve Mart ayından bu tarafa bakıyoruz. Mart ayından bu tarafa sadece bir kez Ekrem İmamoğlu geride çıkmış. O da AKP'ye yakınlığıyla bilinen Optimar araştırmanın anketinde. Onun haricinde tümünde ki Optimar'da da bakın sadece 3.1 geride çıkmış Mayıs ayında. Ondan bir önceki Optimar araştırmasında 7.9 Mart ayında geride çıkmış. Ondan önceki Optimar araştırmalarına bakalım. Var mı? 8.7 puan. Yani Optimar araştırmada da yavaş yavaş Ekrem İmamoğlu yükselmeye başlamış. En son Mayıs'ta yayınlamış Optimar araştırma. Şimdi bakın son yapılan şuradan itibaren bakalım.
Mart ayından itibaren, bakın Nisan'dan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 araştırma yapılmış. Mayıs ayından bu yana Erdoğan Ekrem İmamoğlu kıyaslaması yapan 15 araştırmanın sadece birinde, pardon Nisan'dan bu yana 15 araştırmanın sadece birinde, o da Optimar araştırmanın anketinde Ekrem İmamoğlu 3.1 puan geride çıkmış. Geri kalan tüm anketlerde Ekrem İmamoğlu önde çıkmış. Bunun ortalamasını, bu farkların ortalamasını aldım. Ekrem İmamoğlu ortalama 11,5 puan kadar fark atmış. 11,5 puan kadar fark atmış Erdoğan'a. Gelelim Mansur Yavaş karşılaştırmasına. Hatta şurada durun, önemli bu. Şu üstü göstereyim size. Bakın grafik budur arkadaşlar. En basit anlatım şekli. Ekrem İmamoğlu 2019'da %37'deymiş, Erdoğan 42'deymiş. Hatta sonra Erdoğan 45'leri bulmuş, Ekrem İmamoğlu yine 36'da kalmış. Sonrasında bir yükseliş başlamış. Şurası Mayıs, Mayıs-Haziran'dan itibaren büyük bir yükseliş başlamış. Şu anda Ekrem İmamoğlu'nun ortalaması 48, hatta 49'a yakın. Yani neredeyse ilk turda kazanacak kadar. Erdoğan'ın ortalaması ise 38'e düşmüş. Yani Ekrem İmamoğlu yaklaşık 6 puan kadar fark kapatmış. Üstüne bir de yaklaşık 11 puan kadar fark açmış. En basit anlatım grafiği bu. Devam edelim Mansur Yavaş'a. Mansur Yavaş'la ilgili de aynı grafik var. Mansur Yavaş 33 ile başlamış. Şu anda Mansur Yavaş da 48'lerde ortalamada. Erdoğan Mansur Yavaş'a karşı 39 ile başlamış. Şu anda ortalaması 36'da. Yani Mansur Yavaş 33'ten 48'e 15 puan oyunu artırmış. Erdoğan 39'dan 36'ya 3 puan oyunu düşürmüş. Bu da Mansur Yavaş'a artı 19 puanlık bir avantaj sağlamış. Aynı şekilde aynı anketler, aynı firmaların anketleri. Bakın burada da aynı şekilde Nisan ayından sonra yapılan 15 ankette Mansur Yavaş sadece Optimar araştırmanın anketinde 2.1 puan geride çıkmış. Diğer tüm anketlerde önde çıkmış.
Bu anketlerinde sadece 3 tanesinde fark tek haneli, hatta 2 tanesinde, geri kalan 12 ankette Ekrem İmamoğlu çift haneli farklar atmış ve 48'e kadar oyunu yükseltmiş. Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan kıyaslaması. Bu kıyaslama ilk olarak 2019'da yapılmış yine. Kemal Kılıçdaroğlu 32 çıkmış, Erdoğan 54 çıkmış. 32-54. Bakın Erdoğan mütemadiyen düşmüş Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı ve şu anda yaklaşık 37'lerde. Kemal Kılıçdaroğlu 32'den 43'e çıkmış. Aradaki fark 6,5-7 puan. Bu da bizim son anketimizdeki farkla birebir örtüşüyor. Peki şuraya bakalım. Burada bir de Ağustos'ta yapılmış 5 anket var. 5'inde de Kemal Kılıçdaroğlu önde. Pardon, 4'ünde Kemal Kılıçdaroğlu önde. Ağustos'ta yapılmış, buraya girmemiş anketlerde. Orada da sadece Optimar'ınkinde geride. Mayıs ayından bu yana Kemal Kılıçdaroğlu da 5 anketin 4'ünde Erdoğan'ın önünde çıkmış. Hep Mayıs'ı aldık ya öbür adaylarla da. Bakın Mayıs'a kadar Kemal Kılıçdaroğlu hiçbir ankette Erdoğan'ın önünde çıkmıyormuş. Bakın Mayıs'a kadar hiçbirinde Erdoğan'ın önünde çıkmıyormuş. Bizim anketlerimizde de çıkmamış. Hani diyorlar ya her zaman Kılıçdaroğlu önde gösteriyor. Hayır kardeşim, gerideyken geride gösteriyorduk. Bakalım Akşener Erdoğan kıyaslamasına. Akşener 34'müş, Erdoğan 46'ymış. Araştırmalar başladığında 2020'de. Şimdi Akşener ortalaması ortalama olarak 39,5'a, Erdoğan'ın ortalaması ise Akşener karşısında 34,5'a kadar gerilemiş. Akşener'e de bakın yine Nisan ayından itibaren bakalım. Nisan-Mayıs bakıyorduk değil mi? Evet. Öbürlerine Nisan-Mayıs baktık. Nisan'dan sonra sadece bir kez Yöneylem'in araştırmasında geride çıkmış. Sonra Yöneylem'in iki araştırmasında yine önde çıkmış. Ve Mayıs'ta bir kez Optimar'ın araştırmasında geride çıkmış. Geri kalan o günden bugüne yapılan tüm anketlerde Akşener Erdoğan'ın önünde çıkmış. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan artık 4 rakibine karşı da kaybediyor. Gelelim partilerin oy oranlarına. Önce şuna bakın. Önce şu grafiğe bakın. Bakın son seçimde AK Parti %42 almış. Gelmiş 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 ortalamalar. Bugün itibariyle AKP'nin ortalaması şurası 35 olduğuna göre 32,5 civarında ortalamaları. 32,5-33 civarında. CHP'nin ortalaması, CHP 23,8 ile başlamış. Şu anda 25,5 civarında ortalaması. Bizim anketlerimizde de 27-28 civarında. Şurada İYİ Parti var bakın. MHP, HDP, İYİ Parti hemen hemen aynı oranlarda. İYİ Parti onun biraz altında 9,5'la başlamış. Bir ara 8'lere kadar gerilemiş. Eylül-Ekim 2019 gibi. Sonra işte burası iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sistem deyip Meral Akşener'in sokağa çıktığı zaman. Oradan sonra bakın ok gibi fırlamış, diğer ikisinden ciddi biçimde ayrışmış ve bugün itibariyle ortalamasını %14'e, hatta 14'ün de biraz üstüne taşımış İYİ Parti. HDP başladığı yerde bitirmiş, yani oy oranını koruyor. MHP şu kırmızı 11,5'larla başlamış. Bugün itibariyle ortalamalarda %8'lerde. Şunlar da Deva Partisi, Gelecek Partisi. Deva Partisi biraz onlardan ayrışıyor. Deva Partisi'nin oy oranı da ortalama %2,7'lerde. Şimdi gelelim son ayın anketlerine. Ağustos'un anketlerine. Bakın, Aksoy Araştırma, Ekonomi Araştırma, Avrasya Araştırma ve MAK. Bakın şu son dördü neredeyse hata payı içerisinde. AKP hemen hepsinde aynı. Bizim anketlerde 30-31 aralığında, İstanbul Ekonomi Araştırma'da 32,5, MAK Araştırma'da 33,9 çıkmış. Ortalamaları 32,5-33 gibi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortalaması 25,5 gibi. İYİ Parti'nin ortalaması 14'ün hemen üstünde. HDP'nin ortalaması 10'un hemen üstünde ve MHP'nin ortalaması 7,5 seviyesinde. Son ayda yapılan anketlerde. Yani toplayalım sevgili dostlar. 32,5, 7,5 daha, ortalama 40 Cumhur İttifakı. Erdoğan ortalama 38'lerdeki çok normal. Malum son seçimlerde de Cumhur İttifakı'nın Erdoğan 2 puan eksiğini almıştı. Yani Erdoğan'ın alacağı oy %38 civarı gözüküyor.
Erdoğan'a karşı Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun 6-7 puan farklı kazanacağı, Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın 15-18 puan kadar fark atacağı gözüküyor. Bugün itibariyle tabii. Milletvekilliği seçimine gelince Millet İttifakı eğer Deva, Gelecek Partisi, Memleket Partisi gibi partilerde katılır ise Millet İttifakı %45'lerde, Cumhur İttifakı Millet İttifakı %46-47'lerde, Cumhur İttifakı %40'larda oy alacak demektir. Buradan da zaten HDP'ye geriye %12 gibi bir oy oranı kalıyor. İttifak dışında olacak partileri de hesaplar isek. Yani durum arkadaşlar 46-47 Millet İttifakı, 38-40 arası Cumhur İttifakı, 11-13 arası HDP oyu olacak demektir. Bu da Millet İttifakı'nın meclis çoğunluğunu, yani salt çoğunluğu alabileceğini, HDP'nin de 50-60 milletvekili çıkartması durumunda muhalefetin anayasayı referanduma götürebilecek oyu alabileceği anlamına geliyor. MHP'nin %7 alması, 7,5 alması MHP'nin maksimum 20-22 milletvekili çıkartmasına, AKP'nin de 200-220 arası milletvekili çıkartmasına sebep olacaktır bu oy oranları ve bu oy oranlarıyla seçimi kaybetmemeleri mümkün gözükmüyor. Akşam, daha doğrusu gece 24'te canlı yayında olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yayının başında yaptığım hatırlatmaları unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.